Bu mantar sanki zeka sahibi gibi hareket ediyor. Ama o sadece bir mantar. Fuligo septica, yani cıvık mantar, ne bitki ne de hayvan. Tam anlamıyla doğanın sınırlarını zorlayan bir canlı. Bilim insanlarını şaşırtan en büyük özelliği, sinir sistemi olmamasına rağmen öğrenme ve problem çözme yeteneği göstermesi. Labirentleri çözebiliyor, en kısa yolu bulabiliyor ve hatta geçmiş deneyimlerinden ders çıkarabiliyor. Üstelik bilim insanları onun bu yeteneklerinden yapay zeka ve sinir ağları geliştirme konusunda ilham alıyor. Peki sinir hücreleri bile olmayan bir organizma nasıl zeka benzeri davranışlar sergileyebilir? Doğa bize hala bilinmeyen sırlarını mı fısıldıyor? Sizce bu mantar gerçekten düşünebilir mi? Yorumlara yazın, tartışalım. Daha fazla öğretici içerik için abone olmayı unutmayın.